Merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte Windows 10 kullanıcı adını değiştirmeyi öğreneceğiz. Windows 10 kullanıcı adı değiştirme işlemi aslında oldukça basit ve kolay bir işlemdir. Daha fazla vakit kaybetmeden kullanıcı adı değiştirme işlemine başlayalım. İlk olarak başlat menüsüne geliyoruz. Ve hemen ardından arama bölümüne denetim masası yazıyoruz. Denetim masasına tıklıyoruz. Hemen ardından görüntüleme ölçütü kategori olacak şekilde kullanıcı hesaplarına tıklıyoruz. Hemen ardından tekrardan kullanıcı hesaplarına tıklayalım. Açılan sayfa üzerinden hesabınızın adını değiştirin linkine tıklıyoruz. Karşımıza gelen yeni hesap adı boş alana yeni hesap adını girelim. Hesap adınızı girdikten hemen sonra adı değiştir butonuna basıyoruz. Evet arkadaşlar, Windows 10 kullanıcı adı değiştirme işlemi hakkında tüm bilgileri sizlere aktardık. Eğer videomuz işinize yaradıysa kanalımıza abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.